Bir de şöyle bir şey var değil mi? Ben şimdiye kadar AK Parti'ye oy veriyordum. Biz ailecek oy veriyorduk. Biz artık AK Parti'ye oy vermeyeceğiz. Bir de böyle bir söz var değil mi?
Uyan evladım, uyan. Uyan ki millet de uyansın. Uyan ki düşmana karşı dimdik durasın. Bundan böyle.
Büyük olmak için önce koca bir yüreğe, sağlam bir imana, güçlü bir iradeye sahip olacaksınız. Biz kutlu bir davanın yolunda tüm fertleriyle canını vermekte bir an bile tereddüt etmeyecek büyük bir millet olduğumuzu biliyoruz. Oyunları boza boza, senaryoları yırta yırta hedeflerimize doğru ilerlemeyi sürdüreceğiz. İstiklalimiz ve istikbalimiz için giriştiğimiz bu seferi inşallah zaferle sonuçlandıracağız.
İzmir işte bok götürüyor. Kokudan duramıyoruz. Şimdiye kadar Atatürk diye CHP'ye oy verdim. Bu seçimde AK Parti'ye vereceğim diye İzmir'den siz ömrünüz boyunca bir tane bir seçmen duydunuz mu, gördünüz mü ya?
İzmir'i kanalizasyon kokusu sardı.
Lağım kokusu bildiğin evlerimizde oturamıyoruz ya.
O da mazgallar yapıldıktan sonra, uzun mazgallar yapıldı ya, ondan sonra başladı.
Mümkün değil, oturamıyoruz.
Var mı böyle bir şey? Yok değil mi? Niye? Senin karşındaki muarız, senin dinini, imanını, kitabını hedef 12'sine koymuş, dart gibi her gün küfür atan muarızların, muhaliflerin karşı cephen böyle konuşmuyor da Müslüman sen belediyenin hakkında çıkmış 2-3 tane laftan dolayı niye sen AK Parti'ni, özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ı satıyorsun?
Ah bu devrimin ne olduğunu keşke Türkiye'ye daha iyi anlatabilseydim. Ah keşke. Anlatamadık. AK Parti'yi sıradan bir parti, Erdoğan'ı sıradan bir adam olarak görüp de 2-3 kuruş, 2-3 kuruş, 3-5 kuruş kazancı azaldı diye Erdoğan'ı satan çok insan gördüm. Utandım. Farkında değil. Neler olduğunu farkında değil.
Davaya hizmet amaçlı ve insanlarımızı bilgilendirmek için emekler harcadığımız Osmanlı Siyaset kanalımıza abone olup bizlere destek verebilirsiniz. Allahü Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.